Merhaba satranç severler. Önceden Philidor hakkında bir bilgilendirme yapmıştık. Şimdi de kısa kısa oyunlardan bahsedeceğiz. Şöyle kim olduğunu ve önemli oyunlarından biraz bahsettik. Şimdi sıradaki oyunları kısa kısa bahsedeceğiz. Beyazlar rakip bilinmiyor. Siyahlar Philidor. Piyonunu Philidor savunması değil mi? D altı Philidor savunması. Kendi ismini anlıyor biliyorsunuz. Merkezde bir mücadele. Filler çıkıldı. Hafif taş. Bakın beyazda giden filin hareketi kısıtlandı. Şimdi şah ortada. Veziri gelerek orada taş değişimi yapacak. Ama Philidor bunu fark etti. Ve kısa rok yaptı rakibi. Çünkü kaleyi de gelebilir. Evet, şimdi beyazda giden filine atı değiştikten sonra hat açtı bakın. G hattı açıldı. Vezirle G hattına bakıyor. Şimdi batarya yapıldı. Uzun rok yaptı. Piyonları parçalamaya çalışırken kaleye bir baskı yapıldı. Ve gördüğünüz gibi atı çok güzel bir yere geldi. Bu at buradan piyonla sökülemediği için neydi bu? Ön karakol ve merkezde ve karede olan bir at. Yani ahtapot at değil mi? Evet. Şimdi vezir isteniyor. Bakın burada hem vezir, burada hem vezir hem kale. At çatalı var değil mi? Şah denildi. Kaçılınca kale ile fil alındı. Kale açmaz alındı. Ama açmazdan vezirle bloka gelince vezirleri değişelim dedi rakibi. At tekrar isteniyor. Kale isteniyor. Şimdi dedi ki ben kale, at, fil böyle bir çatal atayım. Kesin atı değişir. Evet. Piyon ileride olduğu için önemli yerde. Şimdi bakın en temel oyunlardan biri kale yedinci yataya geliyor ve taktik olanak oluşturuyor. Ve burada siyahlar kazanıyor.